Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slenderina Asylum oynuyoruz. Dün neden video gelmedi? Çünkü uyuyakalmışım. Ben böyle hayatını. Neyse hemen başlayalım. Easy, medium, hard, medium. Tabii ki de bizim özel kalanım medium. Normal hocam. Bugün size söz Granny iki gelecek amına. Bak gelmezse gayım. Bak iddia koyayım, gelmezse gayim. Oo, bu sefer anahtar vermedi lan. Buradan bence kağıt verecek. An anahtar verdi Allah bilir. Oğlum bari anahtar verseydin göt. Ay şey kağıt verseydin. Daha çok işime yarardı lan. Cam ağzına. Aha ikinci anahtar. Lan bir kağıt. Heh, ver şunu. Şöyle bir bakalım. Ananı. Tamam, burada yok. Burada Slender'ın annesi çok sıkıntı arkadaşlar ya. Ben burada hep onun yüzünden öldüm. Bir kere bitirdim bu oyunu. Hep de Slender'ın annesinden öldüm ama. Annesinin elinden öldüm. Böyle bir şanssızlık yok ama. Tamam, burada başka bir bok yok. Kapıyı açık güzel Allah'tan. Açık, açık olsaydı sıçmıştık. Sen burada kal, sana gelebilirim. Anana avradını dibimden geçti. Lan geliyor. Bu niye yavaş geliyor? Ben medium'u aldım. Ananı kim kapıyı kırdı, kapıyı kırdı, kapıyı kırdı. Bir bok yoktu zaten. Şuraya bak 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 bak. Anahtar var, kaç. Ananı anam. Oğlum canım çok az kaldı. Oraya bakacağım. Burayı da aç. Burayı da aç. Aha kağıt var orada. Şurayı da aç. Aman. Oh ya. Gitti şerefsiz. Tamam. Can ver lan bari amına. Can barımız da olsun. Şerefsize bak ya, nereye kadar kovaladı. Göt.
Ah ver ya aman. Fırla canı. Ay ağzına sokarım ama ha. Yeter lan. Allah Allah, ağzına sıçacağım ha. Aman. Ha şuradaki kapıya bakmadık. Dur. Ha beş. Bunu görmüştük zaten. Buraya bakmamışız. Hadi ver. Bokumu verir buradan. Gelme, gelme. Oğlum buraya da bak. Oğlum biz hiçbir yere bakmamışız ki. Açtık son anda oradan baktık. Hiçbir bok yoktu. Burada da yok. Buraya baktık mı? Buraya bakmışız. Şimdi geri gidelim. Şu araya gireceğim. Hazır mıyız? Sıçma pozisyonuna gerek. Ananam. Bismillahirrahmanirrahim. Tam yok. Orada zannettim. Ananın ama ne işi, ne işin var senin burada? Oğlum senin burada ne işin var ya? Bu da gidiyor buralarda takılıyor ha. Yeter ama ha. Geçtik. Gel gel. Abi geliyor ya piç. Ne oluyor?
Ananı. Aha bebeği bulduk. Bebeği bulduk. Oğlum bu Slenderina. Lan bu Slenderina. Oğlum ben niye can aldım lan? Oğlum ben nereye açmadım? Her yeri açtım ben. Yavaş. Oğlum yok ki. Bekle. Ananı avradını sok. Oğlum bir bok her yere baktım ki ben. Kafama ne can alıp, can alıp siktir olup gidiyor. Ve yürüyüp gidiyor. Yürüyüp gidiyor. Ama buraya bakmadık. Buradan da çıkmazsan ağzına sıçar. Bitti. Oyun bitti. Oğlum çok kısa sürdü ama ya. Şuraları açalım da zaman geçsin biraz. Ananı avradın. Oğlum şimdi yolu falan bulamazsak sıçarız bir de zor. Şimdi yol neredeydi lan? Tam buradan gidiyoruz. Neden anası yoktur inşallah. Burada yok. Çok gerici şu anda. Oğlum çok geri... Aha geldik. Ve oyunumuz bitmiştir arkadaşlar. Alıyorum. Bitti. Babalar ya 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 caddeden. Şiiri kapatı bitira lokka tukutu lokim. Arkadaşlar bitme animasyonunu da görün. Ve oyun mükemmel bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Bebek ağlamasıyla bunlar düştü ve the end. Arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Acayip korktuk, eğlendik, şey yaptık. Çok da sövdük. Sövmek isteyenler varsa bu videoyu izlesin. Arkadaşlar benim telefonum yine söyleyeyim bug'a giriyor. Bazı oyunlar bitirince korku oyunu green modlarını bitirince bug'a giriyor. Slenderina Green bitince bug'a giriyor. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bye. Öptüm.